Uf, güzelmiş ya. Annem nasıl?
Çiçekleriyle yalnız kalsın biraz, kendine gelir.
Arıza nerede?
Küsmüş galiba hepimize.
Uf, çok da tın.
Sen ne yapıyorsun burada ablaya? Odayı teknoloji fuarına çevirmişsin. Emre cevap vermiyor değil mi?
Ama o bir yazsın, ben ona ne yapacağımı biliyorum. Mesajlarına bir saat geç cevap vereceğim. Hatta cevap verince sadece emoji kullanacağım. Fotoğraflarına da hiç like atmayacağım.
Ya ne düşünüyorsun bu kadar ya? Sanki Emre ile doğdun. Boş ver, takma kafana, kendi kaybeder.
Böyle demesene ya. Ağlayasımı getiriyorsun.
Ee, abla, e, annem beni sana emanet etti. E, bir şey yapacaksak beraber yapacakmışız.
Ben şu an offline.
E, o zaman ben dışarı çıkayım, buralarda dolaşırım hem. E, ararsın bir şey olursa gelirim ben hemen.
İyi çık gez. Ne olacak?
Tamam.
Tuğçe hadi.
Tamam geliyorum.
Buyurun beyler, buyurun.
Oo.
Eyvallah.
Eline sağlık hanım kızım.
Haram zıkkım olsun. Koşun sen.
Eyvallah.
Ee ne yapıyorsunuz bakalım?
Boş kovalıyoruz ya. Ama hazır da diyorum ki valide yokken partilesek mi?
E, yok be oğlum ya. E, böyle iyi sakin sakin.
Siz o işi bana bırakın.
Eyvah.
Selfie çeksene.
Of abi ya. Geldi.
Ya hadi ama. Yalnız üstten çek, zayıf çıkalım.
Ne kadar zayıf çıkabilirsin ki zaten.
Salak.
Başka bir isteğin var mı?
Hadi. Sen de şöyle yanaş.
Gel sen de.
Gülsenize, eğleniyoruz biz. Tamam.
Hah, geç bile kaldık.
İşe bak, kendisi manken gibi vallahi. Biz de aynı patates gibi çıkmışız.
Ya ben kaldırıyorum etiketi. Şimdi duyan gelecek.
Öyle bir şey yaparsan seninle bak bakalım bir daha konuşuyor muyum ben?
Sakın beni etiketleme abi daha.
Ne oldu canım? Sevgilin mi kızar?
Zaten tipin yılana benziyor. İyice sokul, dolan boynuna. Of, yüreğim sıkışıyor benim. Ortalığı boş bırakacağım sandınız değil mi? Hı.
Ya yok ciddi düşünmek falan değil ya. Geçen biz de oturuyoruz, Facebook'u mailini almış. Böyle şu kız kim, bu kız kim, o kim. Daha bir aydır beraberiz. Ulan sana döküman mı çıkartacağım?
E tabii senin defter kabarık. Geldi seninki.
Aşkım.
Selam.
Merhaba.
Ne oldu oğlum?
Davet edilmediğin yere gelmemen gerektiğini öğrenmelisin. Ama sen de gerilik olduğunu unutmuşum tatlım.
Bir şey söyleyeceksen gel bana söyle.
Seninle bir derdim yok benim.
Selin'i ben davet ettim.
Salak.
Merhaba. İyiyim, sen nasılsın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.